Evvel zamanların birinde Rusya'nın Sovyetler Birliği olduğu bir vakitte, gide gide bitmeyen yolların sonunda, uçsuz bucaksız ormanların kenarında kurulmuş bir şehir vardı. Bu şehre yeni bir prokuratör, yani bir savcı atandı. Yeni savcı gücünü halka hissettirmek için hemen bir baskın yapıp ilk yakaladığına ağır bir ceza vermek istiyordu. Görevlilerle yapılan toplantıda yakın bir köyde evinde kaçak içki imal ederek satan birisinin olduğunu öğrenir ve sabah ilk baskının buraya yapılması kararlaştırılır. İçki satıcısı Mela Efendi'nin yakın dostlarından ve devamlı müşterisi olan polis memuru Tela Bey, gece yarısı gizlice Mela Efendi'nin evine giderek baskından onu haberdar eder. Mela Efendi, evindeki bütün istihsal makinalarını ve şişeleri ortadan kaldırdığı gibi yeni savcıya bir de oyun oynamak ister. Bunun için yalnız temiz su ile doldurduğu bir şişeyi kolay kolay bulunamayacak bir şekilde evin gizli bir köşesine saklar. Sabah vakti henüz güneş tepelerin ardından başını çıkarmamışken, erken kalkan ahaliden tek tük birkaç kişinin köyün toprak yollarında göründüğü bir zamanda, yeni savcı bütün azametiyle, zaferden emin bir komutan edasıyla, birkaç gariban köylünün şaşkın ve anlamaz bakışları altında kalabalık bir polis ordusuyla eve baskın yapar. Savcı etrafında toplanan bütün polislere evin her tarafını aramalarını emreder. Mela Efendi gayet sakin bir tavırla savcının yanına gelip, "Sayın savcı, siz benim evimde ne arıyorsunuz?" Savcı kendinden emin bir edayla şöyle yüksekten bir bakış fırlatır Mela Efendi'ye ve cevap vermeye gerek görmez. Mela Efendi tekrar, "Sayın savcı, beni ne ile suçluyorsunuz?" Savcı bunun üzerine şöyle olduğu yerde bir gerilir, kalabalık bir topluluğa nutuk verecekmiş gibi hafiften boğazını temizler, vazifesinin bütün asaletini sesine yüklemek istercesine, mağrur ve kendinden emin bir şekilde tok bir sesle kelimelerin üzerine basa basa, "Mela Efendi, istihbaratımıza göre sen evinde kaçak içki imal edip satıyormuşsun."
Mela Efendi, "Yalan savcı bey, kim bunu demişse iftira ediyor. Ben namuslu bir vatandaşım." Savcı, galip kumandanın mağrur duruşuyla mağlup hasmının söylediklerine ehemmiyet vermiyordu. O esnada zaten evi aramakta olan polislerden birkaçını yanına çağırarak emrini tekrarladı. Evin her tarafını iyice arayın. Fare deliklerine bile bakın. Emri alan polisler yeni savcının gözüne girebilmek için daha bir itinayla köşe bucak her tarafı yoklamaya devam ederler. Fakat zaman ilerliyor, aramalar bir netice vermiyordu. Polislerin baktıkları her yerden eli boş dönmeleri savcının moralini bozmaya başlamıştı. Mela Efendi kenarda sessiz, kaderine razı bir edayla bekliyor ve içten içe kıs kıs gülüyordu. Savcının ümitlerinin azaldığı bir anda nihayet bir polis memuru Mela'nın sakladığı gizli yerdeki şişeyi bulur ve büyük bir sevinçle getirir. Savcı aradığını bulmuştur ve Mela Efendi'yi karşısına hazırol vaziyetinde diker. "Bu nedir?" Mela Efendi kısık bir sesle "Su." Savcı yeniden gürleyerek "Yalan söylüyorsun." Mela Efendi, "Efendim, bana inanmıyorsanız tadına bakın." Bunun üzerine savcı bey polislere şişedeki sıvının tadına bakmalarını emreder. Şişeden içen birinci polis, "Suya benziyor" der. Bunun üzerine ikinci bir polis daha şişedeki sıvının tadına bakar. "Su gibi tadı var" deyince sinirlenen yeni savcı, "Verin bakalım, bir de ben tadına bakayım" der. Şişedeki sıvıyı içen savcı bunun su olduğunu görünce Mela'ya, "Bu suyu ne diye böyle gizli bir yere sakladın?" diye sorar. Oyununun tuttuğunu görüp içten içe sevinen Mela Efendi rahatlamış ve saf bir köylü edasıyla, "Sayın savcım, bu şişedeki su benim için çok değerlidir. Bu yüzden onu gizli bir yere sakladım. Çünkü bu şişedeki su yakında ölen babamın cenazesinin yıkandığı sudur. Ondan bana son bir hatıra olsun diye sakladım." Cevabı duyan savcının midesine kramplar girer ve hemen oradan uzaklaşır. Kısa bir süre sonra da psikolojisi bozulur ve hastalanır.
Evet, kıssadan hisse, bu hikayeden hasıl olan netice, ne olursa olsun karşınızdaki insanları hafife almayın, haklı bile olsanız gurur ve kibir içinde hareket etmeyin. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın.